Buharkent, İzmir-Denizli Karayolu üzerinde sıcak suyu ve jeotermal enerji santrali ile ve yapımı devam eden de O S B'si ile hem Aydın'a hem de ülke ekonomisine katkı sağlayacak, halkının tarıma dayanan geliriyle de geçimini sağladığı güzel bir ilçe. Belediye Başkanı Mehmet Erol ilçeler hakkında şu bilgileri veriyor.
Şimdi birçok projemiz var ama bunlar dönem dönem yapılacak şeyler. Birisi diğerine bağlı bazı projelerimiz var. O yüzden iki sene içerisinde, şu ikinci dönemdeki iki sene içerisinde düşündüğümüz projelerin hepsini, hatta üzerindeki e, projeler gerçekleştirdik biz. Tabii şu an e, yaklaşık kırk milyonluk bir yatırım yapıyoruz. Yatırım kapsamı kırk milyon olan projeleri yürütüyoruz şu an için. Ee, en önemli yaptığımız faaliyetlerden bir tanesi de okuldur. yirmi dört ders bir Anadolu Lisesi yapıyoruz. Ha, ve niye biz yapıyoruz onu? Milli Eğitim değil de bizim bütçemizden. Pazar yeri yapacağımız yer eski bir okul alanı, onun karşılığı olarak biz okul yapıyoruz. Sonra pazar yeri e, projemize uygulama şansı doğacak. Çünkü pazar yerini yapamamamın sebebi önce okul yapma şartı vardı. Onu yerine getiriyoruz. yirmi dört dersli yedi milyon lira değerinde bir Anadolu Lisesi inşaatı bitmek üzere. Sona gelindi. E, bir toplu konut projemiz var. E, on bir milyon lira bir bütçesi olan bir proje. E, o da işte yarıya geldi, kaba inşaatı bitti, devam ediyor. kırk üç daire, dört dükkandan ibaret. E, Güneş Enerji Santrali yaptık, onu devreye aldık. Önemli bir projedir. üç milyon, üç buçuk milyon lira civarında bir maliyeti var bize. Onda üretim başladı. Buharkent Belediye'mize güzel bir gelir elde ediyoruz oradan. beş yüz kilowattlık. Organize sanayi bölgesinde altyapıyla ilgili çalışmalarımız var. O kapsamda çalışmalarımız E, birkaç ay sonra bitme, e, bitmiş olacak inşallah. Organizenin altyapısı, üst yapısı tamamen tamamlanmış olacak. Kent Müzesi ile ilgili bir çalışmamız vardı. üç sene kadar önce kültür varlığı olan bir binayı satın almıştık. Restorasyonunu bitirdik. Şimdi teşhirini, tanzimini, onunla ilgili çalışmaları yürütüyoruz. Vatandaşlarımızın katkıları var bununla ilgili. Yani malzeme destekleri var orada sergilenmek üzere. Kültürel birikimimize, kültürel mirasımıza, kültürümüze, tarihsel birikimimize sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Millet Bahçesi,
Onu bitirdik. E, iki bin on dokuz seçimlerinden sonra zaten iki bin on dokuz yılında açtık biz Millet Bahçesi'ni. Aydın'ın ilk Millet Bahçesi'ydi orası. otuz beş bin metrekare. Tabii yeni değişiklikler, yeni ilavelerle birlikte güzel bir Millet Bahçesi oldu. Tabii yaz döneminde özellikle her gece veya gündüz bin, binlerce kişinin orada vakit geçirdiği var.
ördekler de var diye hatırlıyoruz, değil mi?
Ördeklerimiz var, gölümüz var, ne bileyim su bisikletleri getirdik, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, kafelerimiz, paten alanımız, çocuk oyun alanı falan çok kapsamlı bir millet bahçesi oldu. Aydın'da ilk millet bahçesidir. Çok güzel bir millet bahçesi oldu. Parke taşı döşemelerimiz devam ediyor. Biz üç yüz yirmi bin metrekare daha önceki dönemde döşemiştik. yüz bin metrekare de bu dönemde döşüyoruz. Parke taşı ile ilgili tamamen sorunu ortadan kaldırmış oluyoruz bununla birlikte. Artık e, imarlı alanlarda zaten parke taşı sorunu ortadan kalktı. Şimdi imar dışında yerleşim yerleri varsa onların e, işletmelerin, böyle tavuk çiftliklerin falan bunların da parke taşı sorunlarını bitiriyoruz. İşte sulamayla ilgili sorunlar var. Onlara çare bulmaya çalışıyoruz tarımsal sulamayla ilgili. Geçen sene e, dünyanın en kaliteli incirin yetiştiği bir bölge var bizim. E, bu zaten Buharkent o anlamda biliyorsunuz bir markadır taze incir üretiminde de. E, sulama sıkıntısı yaşanıyor. Barajlarda yeterli su olmuyor. Artık bundan sonra suyun tasarruflu kullanılması lazım. Geçen sene iki bin üç yüz metrelik bir boru hattıyla biz kanaldan, sulama kanalından e, sulama sıkıntısı çekilen, suyun yeterli gelmediği noktalara suyu taşıdık. E, geçen sene hasat öncesinde bunu yetiştirmiştik. Bu sene de D S ile birlikte bir sondaj kuyusu kazdık. Damlama sulama sistemiyle bin dönümlük bir araziyi sulama hususunda e, çok zengin bir kaynağa ulaştık.